Bugün size iş hayatında en çok acısını çektiğim konu bokunla oynama sanatı, yani overengineering'den bahsedeceğim. Bugün Verinin Mutfağı'nda fazla mühendisliğin nasıl olduğunu, veri dünyasında neden çok sık karşımıza çıktığını ve projeleri nasıl öldürdüğünü konuşacağız. Başlıyoruz. Overengineering aslında bir çözümün gereğinden daha karmaşık, daha pahalı veya daha uzun vadeli şekilde tasarlanması. Kısacası bugün için yeterli olanı yapmak yerine yarın da lazım olur diyerek sistemi şişirmek. Mühendislikte de, veri bilimi projelerinde de, ürün geliştirmede de bu bir tuzak. Mesela bir rapor oluşturacaksınız ve belki sadece bir kere o rapora bakılacak. Basit bir S Q L query'siyle bitecek iş ama siz Spark'ta yapayım, Airflow'da kurayım, Kubernetes, Lakehouse falan derken bir anda data mesh yaratmaya başlıyorsunuz. Şimdi veri alanındaki overengineering nasıl oluyor? Veri dünyasında bu sendrom çok yaygın. En çok karşılaştığım üç örnek. Birincisi, gerçek zamanlı lazım olur deyip Kafka kuruyoruz. Bir gün milyarlarca satır gelir deyip yüz terabaytlık data lake açıyoruz. Ama projenin günlük satır sayısı elli bin. Yani Excel'de bile çalışır. Yani herhalde böyle başlanan projelerin, tecrübelerime dayanarak söylüyorum, sadece yüzde beşinde falan gerçek zamanlı veriye ihtiyaç oldu. Gerçek zamanlı bir veriye bakarak nasıl stratejik karar alınabilir? Çok zor. Ancak operasyonel veri zaten o da çoğunlukla yazılım ekranlarında var. İkinci, en detaya kadar bakalım. Orada var milyon satır veri. Milyon satırı tek tek taramak, buradan bir karar vermeye çalışmak da ne bileyim gerçekçi değil. Ama koy abi rapora belki lazım olur. Bu, bu aşırı karşıma çıkan bir şeydi. Bunu genellikle business stakeholder'lar der. Bunu da götü sağlama almak için derler. Çünkü neye bakacağını aslında bilmiyordur. Sonra kaldı ki bir rapora bakıp on beş yirmi dakika içinde karar veremiyorsan o rapor çöp. Net. üç. Bunu bir B I raporu haline getireyim. Buna sürekli bakarlar. Bunu da genelde kendine iş çıkarmak için veri analisti yapar. Getirme kardeşim. Daha bilmiyorsun ne kadar bakılacağını. Sen önce bir Excel ya da bir G Sheet'te ad hoc olarak ver. Sonra bakarlarsa onu rapora çevirirsin arkadaşım. Over Engineering'in en büyük tehlikesi bakımı zorlaştırmasıdır. Basit bir rapor değişikliği için dört pipeline'ı, iki tane D A G'i, bir tane C I C D sürecini güncellemek bilmiyorum. Sonuç, kimsenin dokunmaya bile cesaret edemediği sistemler. Overengineering teknolojik borç değil, psikolojik bir borç. Çünkü insan olarak akıllı görünmek istiyoruz. Ama uzun vadede overengineering projeyi tıkıyor. Yazılım ve ürün alanında da çok sık karşımıza çıktı. Yazılımda da benzer. Bu feature ileride büyür. Mikroservise çevireyim. Bir gün multi-tenant olur.
Redis cache ekleyeyim. Ama o feature hiçbir zaman büyümüyor. Ürün ekiplerinde de var. Bunu M V P yerine biraz daha ekleyeyim tam olsun. O ürün hiçbir zaman yayınlanmıyor. Şimdi gerçek hayattan bir örnek. Kendi başıma gelen bir örneği paylaşıyorum. Bence iş hayatım boyunca yaşadığım en çarpıcı örnek. Bundan seneler önce yeni takım lideri olmuşum. Bir startup firmada çalışıyorum ve bu startup firmanın başında çok hızlı büyüyoruz bu arada. Bu startup firmanın başında da bir İngiliz C E O var. Şimdi Avrupalılarla ben çok çalıştım ve Avrupalıların overengineering'e ne kadar meraklı olduğunu ben biliyorum. Bu İngiliz C E O kafayı satışçılara taktı. Orada da satışlarımızın düşmeye başladığı bir dönem ve şunu araştırıyoruz. Satışlar neden düşüyor? Biz muhtemelen bir ay boyunca bokumuzla oynadık satışlar neden düşüyor'yu bulmak için. Tamam. Bir aylık bir zaman komple çöp. Nasıl oldu bu? İngiliz C E O bana geldi. Önce dedi ki Salesforce'tan satışçıların verilerini indirelim. İşte bunlar ne kadar görüşme yapıyor, ne kadar işte sourcing'den gerçek şirkete dönüyor, bizim müşterimiz haline geliyor falan. Tamam, fair. Bu raporu yaptık, verdik. Buna yalnız dedi, bu kadar detaydan ben, şey, bu kadar özet veriden ben çıkartamıyorum bir şey. Bu arada şimdi burada durman gerekiyor. Bu kadar özet veriden bunu çıkartamıyorsan zaten on beş yirmi dakikada karar verilen bir şey değil. Demek ki bunu kaldır, başka şeylerle uğraş. Benim mantığıma göre. Sonra dedi ki satışçıların loglarına bakalım. Bunlar arabayla satış yapmaya gidiyorlar ya. Onların G P S loglarını çektik. Onların G P S loglarından nerelere gidiyorlar? Gerçekten gitmeleri gereken yerlere gidiyor mu? Bu da okey. Bunu da verdik. Sonra İngiliz C E O dedi ki Ferhat dedi bana bir tane planlama raporu hazırla. İşte bu log verilerini, funnel'ları yap. Satışçıların her birinin tek tek her saat aralığında neler yaptığını çıkart bilmem ne. Ben satışçıları toplayacağım dedi. Ofise dedi. Her pazartesi. Bu arada satışçıların sahada geçireceği zamandan da yiyor. Pazartesi öğlene kadar bir yarım gün onlarla planlama toplantısı yapmaya başladı. Ha. Ve onlara diyor ki sen bu saatte bugün buraya gideceksin. Bu saatte bugün buraya gideceksin. Bu mikro düzeyde detayları ele alıyor. Okey, onu da yapmaya başladı. Bu arada satışlar artmıyor tabii ki. Sonra dedi ki he dedi. Biz dedi o zaman founderlarla beraber planlamanın planlama toplantısını yapalım dedi. <laughs> Yani pazartesi günü satışçılar öğleden sonra gelecek artık. Öğleden önce onlara neyi planlayacağını founderlar ve yatırımcılarla beraber oturup yarım günde öyle planlamaya başladı. Sonra arkadaşlar bir hafta sonra İngiliz C E O gönderildi. Bence bu çok çarpıcı bir overengineering örneği. Ve satışların düşmesi tamamen organikti arkadaşlar. Herhangi bir şeye bağlı değildi. Sonuç.
Sonradan yükseldi mi?
Sonradan geri yükseldi.
O zaman onu da
Sonradan yaklaşık üç ay sonra satışlar geri yükselmeye başladı. Yani demem o ki siz siz olun, planlamanın planlamasının planlama toplantısını icat etmeyin.
Peki neden over-engineer oluyoruz? Neden böyle yapıyoruz? bir. Mükemmellik takıntısı. Eksik olmasın hissi. iki. Kariyer egosu. Karmaşık sistem kurdum demek güzel geliyor.
Yedi dörtlüyle beraber desteğimiz düşürmeksizin. Hemen Ümit.
üç. Yanlış tahmin. Nasıl olsa büyür diyorsun ama büyümüyor. dört. Yetersiz iletişim. Basit ihtiyacı yanlış anlıyoruz. Oysa çoğu zaman işin basitçe yapıldığı kadarı problemin yüzde seksenini çözüyor. Overengineering'den kurtulmanın en kolay ve en güzel yolu agile yöntemler. Yani işleri böl ve yönet taktiğiyle yapmak. İşler fazlandırılır, küçük ve hızlıca tamamlanabilir parçalara bölünür ve bu şekilde başlanır. Agile yöntemleri de başka bir videonun konusu olsun. Onu da zamanı gelince yaparız. Basitlik zaman kazandırır arkadaşlar. Basitlik, hız, bakım kolaylığı ve mutlu bir ekip demektir. Bir veri pipeline'ını iki adımda çözebiliyorsa beş adımda çözme. Unutma, en iyi sistem en az parçayla çalışan sistemdir. Facebook, Google, Airbnb gibi devler bile önce basit prototiplerle başladılar. Bu bir kural. If it works, it's enough. Türkçesi ise çalışıyorsa yeterlidir. Ama tabii çalışmıyor ama güzel mimari kurduk demek, işte o da overengineering'in, yani bokunla oynamanın zirvesidir arkadaşlar. Sonuç olarak overengineering sadece zaman değil, motivasyonu da çalar. Bir gün veri projenizde ya da yazılım mimarinizde gereksiz karmaşa hissederseniz şu soruyu sorun. Bunu gerçekten bugün için mi yapıyorum yoksa gelecekte lazım olur diye. Eğer ikinci cevabı veriyorsanız biraz durun, bir çay ya da kahve alın. Hatta önce derin bir nefes alın ve Ferhat İş Yapan'ın şu sözünü hatırlayın. Bokunla oynama. Çünkü o geleceğin hiç gelmeme ihtimali de var arkadaşlar. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Verinin mutfağında kalın, zili açın, yorumlarda buluşuruz.